Evet, Erman abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk, günaydın.
Günaydın, nasılsın? İyisindir inşallah.
Çok şükür abi. İşte iyi diyelim, iyi olalım.
<laughs> Sen de böyle bir sen de bir karamsar konuştun bugün.
İç güveysinden hallice.
Evet, Erman abi nasıl, ne bekliyorsun endekste?
Abi yorulduk ya.
Değişen yorulduk.
Bak yordu. Yormuştu, yormuştu. Şimdi ben açık söyleyeyim, sen biraz daha pozitif bir hani MACD'nin al vermesini bekliyorsun. Biraz daha sen hani bu konuda şeysin, kararlısın. Ben biraz daha dip taraftayım. Ben şöyle diyorum abi, 275 dolar, 276 buralar yani. Buraların üstünde kaldıkça ben destek görürüm ama altında kapanış yaparsa abi oturur 250 dolarları beklerim. Burayı kırarsa. Yani bunun üstü altı olarak bakmaya başladım ben artık.
Hı hı.
Açık söyleyeyim. Bu kırılırsa da 250 doları şey yapıyor bu arada abi. 8500, 8400, 8500 yapıyor. Hani oralar gelme ihtimali olur diyorum. Bir de bunun ben TL bazlısına bakacağım. Bu günlük dolar bazlı.
Evet.
Bunun bir de haftalık TL bazlısını göstereceğim. Hani günlükte bu arada onu da göstereyim. Hani günlükte güçsüz bir piyasada olduğumuzda belli abi. Hani günlükte yutan boğa mumu gibi bir mumumuz vardı. Onu bile hani teyit edecek gücümüz olmadı adam gibi. Böyle bir karışık bir doji mum bıraktık. İşte yine sabah alıcılar gelmiş, gün içi alıcılar gelmiş, yine satıcılar baskın çıkmış ve böyle bir kararsız bir işte Yusufçuk doji ya da işte hadi akşam yıldızı bile denir, belli olmaz, biraz daha dolu olsaydı kayan yıldız falan.
Evet. Hı.
Ama tabii bu hacimsiz ve bu tip güçsüz piyasalarda bu mumlar illa sert bir düşüşe sebep olacak da diyemiyoruz abi. Nasıl bu mum sert bir yükselişe sebep olmadıysa. O yüzden ben şöyle bakıyorum burada haftalık mumda. Bizim burada önemli bir destek noktamız var abi. EMA 34 bölgesi.
Evet.
Burada tutunmaya çalışıyor. Tutunabilir mi? Bunun üstünde kapatabilir mi 9700 üstünde? Bunu bu hafta göreceğiz. Eğer bu doji'den sonra böyle kalır ve şunun gibi şöyle bir yükseliş görebilirsek tekrar bir haftalıkta toparlanma gelir diyebilirim ben. Şu an abi testere piyasası gördüğün gibi. Benim diyeceğim bu endeksle ilgili.
Ben endekste Neyse onu söylemeyeyim abi. Şimdi bugün dün bir geri çekilme oldu ama 9000 kaçmış burası? 9708 mi? Evet, 9708. 9708'in altında bugün kapatmazsak bence yukarı küçük.
Ekran sende değil bu arada.
O zaman alayım dur. Bir dakika abi. Alıyorum abi. Bir dakika alacağım. Aldım. Şimdi ben de şöyle diyorum abi. Ekran gelmişti büyük ihtimal.
Evet.
Abi şurası 9708. Şöyle diyelim. O da şu çizgi. Ben de şey diyorum. Şimdi uyumsuzluğumuz var ya abi. Şöyle uyumsuzluğumuz var.
Evet.
Ben de diyorum ki bugün eğer 9708 altında kapanış yapmazsa 10.100 10.198 civarlarına bir tepki gelebilir ama dün de sen de eğitimde konuşmuştuk abi, hatırlıyorsun. Abi bak hiç tepe vermiyoruz, görüyor musun? Hiç tepe vermeden bak yap, düş, yatay, düşüş. Yani burası önemli olacak abi. Yani bir öncekilerde bak mesela bir düşüşe bir tepki falan veriliyor ama son zamanlarda baktığımda hiç buna benzer bir şey yok abi. Mesela bak burada bile yüksel düş bir tepki var. Şu an bu tepki yok burada fark ettiysen abi. O yüzden
Doğru.
umarım bu uyumsuzluk bir çalışır, bir rahat nefes aldırır. Çünkü piyasada trade edip geçinen insanlar da var. Yani bunu meslek sahibi olup ekran başında zaman geçirenler de var.
Abi traderlar faiz hassasiyetleri yoksa parayı faize koyup tatil yapacaklardı.
Evet abi doğru. Yani işte indikatörümüz de zaten.
O da güzel trade. O da güzel trade.
Ben ama şunu söylüyorum abi bak bu dün söyledim mi sana hatırlamıyorum. Biz ne zaman bu iki hareketli ortalamanın arasına sıkışsak bir tarafa kırılım gerçekleştiriyoruz abi. Bak mesela yukarıdan bir örnek vereyim abi. Şurayı görüyor musun bak Erman abi? Bak şu bölgeyi. Bir tarafa kırarsak hareket sertleşiyor zaten. Ve aynı şey şu an burada da var. Yani o yüzden özellikle bugün trade edecek, trade etmeyi düşünenler bugün önemli olacak bence. Ama tabii al vermiş mi? Tabii al vermesi için daha 9900'ün üstüne çıkacak ki sonra al verecek ama şu an haftalığa baktığımızda şu an hiçbir dönüş mumu yok. Bu şu mum belki bir haftalık kapanış yaparsa o mumun da dediğin gibi, senin dediğin gibi şöyle bir şey gelirse abi, iki tane çekiç mum, bir çekiç mum falan gelirse o zaman piyasa rahatlayabilir. Ya benim gönlümden geçen çekiç olacaksa da altında gölgesi biraz uzun olsun ki hani piyasanın döndüğüne inanabilelim haftalıkta abi. Bilmiyorum. Durum bu.
Yani Petkim bilançosu da geldi. Petkim bilançosuna da baktım. Biraz göz ucuyla ama detaylı incelemedim.
Evet.
Petkim de faaliyet zararı yine yazmış bu çeyrekte de.
Evet.
Petkim'in de bilançosu bu çeyrek için kötü gelmiş. Zaten etilen nafta makası da düşüktü o çeyrek. Yani ikinci çeyrek döneminde diplerdeydi.
Kaç?
Bu aralar yükseliyor tabii etilen nafta makası.
14.
Belki daha iyi toparlar ama şunu demek istiyorum. Bilançolar kötü gelmeye devam ediyor bu çeyrek.
Evet.
Muhtemelen sanayi tarafında gelecek çeyrekte genel anlamda çok iyi olmayacak. Yani bu çeyrek aslında şu an içinde bulunduğumuz çeyrek.
Evet.
O yüzden mümkün olduğu kadar sektör bazında seçici olmamız gerekiyor abi.
Anladım. Abi <coughs> kriptoyu soran arkadaşlarım da vardı. Dün bir grafik paylaşmıştım zaten. Burada bir kutucuğumuz var. Özellikle 60.289 doların üstünde. Şunu da kaldırırsam şu şöyle bir alan oluyor. Tabii bu alanda da stop loss'u takip etmek lazım ama eğer olur da 60.200'ün üstüne kapanışlar gelirse burada bir long pozisyonu düşünebilir ya da spot'tan al pozisyonu düşünülebilir. Bunu tabii biraz da kendisi stop loss'u belirleyerek zaman gösterecek ama özellikle şu bölgeyi abi çok iyi yakaladım. Bir yatayımız oluştu. Yatay kırıldı ve şuraya kadar, şu bölgeye kadar, burası değil, bu bölgeye kadar da bir geri çekilme oldu. Böyle ara sıra da Bitcoin'lerle ilgili bir yorum da yaparsak iyi olur. Çünkü bazen hatta bugün mesela 6-7 tane Bitcoin'le ilgili düşünceleriniz nelerdir tarzında sorular gelmiş abi. Evet.
Abi olur. Benim bir tane coin'im var abi. Bakabilir misin?
Bakalım. Evet abi.
VIT. VIDT.
Hala bunu tutuyor musun ya?
VIDT USDT. T de var abi. VIDT.
Kaç yıl oldu abi bilmiyorum. <clears throat> Bunun bir günlüğüne bakalım abi. Bu ne ya? Ne yaptın sen burada? He? <clears throat> Bu ne ya?
<laughs>
<clears throat>
Bundan biraz yani bu sisteme göre dipte ya bak hacimler de güzel değil mi burada?
Çok iyi de siz bunu şeyle almadınız mı? Alper'le. Alper tutuyor mu bunu hala?
Bilmiyorum, ben kardeşimde yüklü var, işte ben de var. O öyle tutuyor, uzun vadeciyiz.
Tepki aldığı yeri görüyor musun bak abi? Ve bu sistem otomatik yani biliyorsun.
Evet. Çok iyi yer değil mi?
Çok iyi, çok iyi. Yani eğer tabii ortalamanız buysa bilmiyorum. Ortalama buysa
Biraz daha üstü onun bende ortalaması.
çok iyiymiş.
Yani şunu söyleyeyim, şu an şey yüksek. RSI yüksek. Bu bir özellikle geri çekilme yapıp şunun üstüne yürürse bunu şey yaparım abi, ekran alırım. %100 alırım. Bu arada çok iyi çıkmış. Lan ne zaman çıkmış bu?
Yeni başladı. Yeni 2 hafta falan, 1-2 haftadır.
İyi vallahi güzel. Yani şöyle bir şey var. Bunun ucu açık olması için büyük ihtimal 0.69 üstte kapanışlar yapması lazım. Ama tabii ilk başta şöyle bir geri çekilme. Tabii geri çekilme diyorum ama coinlerde RSI böyle olunca daha da sert yukarıya atabiliyor. Zaman gösterecek bakalım.
Yani ama haftalıkta baktığımız zaman güzel bir dip çalışması yapmış abi.
Haftalık ayda da
Böyle şeyler yakalayabiliriz.
tabii biz yani BTC kararsız abi. BTC kararlı olduğunda bunları çok yakalarız büyük ihtimalle. Ben sana söyleyeyim. Bunları çok yakalarız. Evet Erman abi. Bugünün sonuna geldik.
Abi görüşmek üzere.
Eşleşmeler gelecek.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Ağzına sağlık.
Hepinize iyi yayınlar.